Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'deki çikolata ayıcığımı binek yapacağız. Hadi gelin o zaman gidelim. Evet, geldik. Hadi o zaman yapalım. Normal pil seçiyorum. Evet, normal pilden şimdi en aşağıdan şuradan şunları seçiyoruz. Tamam, birleştire bastım. Şimdi olacak. Oluyor. Evet, oldu. Çok güzel oldu. Herkes toplanmış buraya. Ay, çok güzel oldu. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, binek çikolata ayıcığımız bu şekilde oldu. Bence gayet tatlı oldu. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.